Çekip bıraktığın adam yerinden kımıldamaz. Hep sağ bektir o. O sistem değiş değişmez.
Evet.
üç, dört, iki öyle gider. Hiç değişmez. Şimdi bu öyle bir oyun değil. Bu hareketli bir oyun. Bunlar canlı kanlı. Gerektiğinde iki oynayacak, gerektiğinde beş oynayacak. Rakibe göre, maça göre, maçın gidişatına göre, akan oyuna göre. E, o, onun üzerine bence çok takılıp kalmamak lazım. Onlar değişebilir. Ama ben Fenerbahçe'deki her maç üstüne bir tık bir tık bir tık yukarı gittiğini net görüyorum. Bir de bu Fenerbahçe mesela bir buçuk ay sonra, bir ay sonra dünkü gördüğümüz kadrodan belki dört tane beş tane ilk on birde farklı adam göreceğiz. Pelkas gelecek buraya.
Tabii İrfan.
İrfan Can
Bravo.
Evet.
gelecek buraya. E, transfer takviye gelecek buraya.
Yani üç veya dört diyor. Yani üç veya dört diyor.
Evet.
Şimdi bir kere bu santrfor var. Bunun içinde. O orta saha işte Japon oyuncu var. E bir sol kanat var. Hatta ikinci bir hücum oyuncusu var. Olursa, yetişirse, yani maddi durum el verirse. Böyle bakarsan da dediği doğru yani üç dört tane değil belki daha fazla e, on bir oyuncusunun değişmiş. Yani şöyle şu anda kaleci ve öndeki üçlü net. Şu an bugün itibariyle. Szalai kim? Tisserand. Arkasında Altay. Şu ana kadar oturmuş kısım bu. Osayi Samuel. Bazen fena oynamıyor. Bazen eleştiriliyor. Değişebilir. Zayt gelecek oyuncunun performansına göre değişebilir.
Değişebilir.
Gustavo veya değişebilir. Gustavo gerçi mükemmel oynuyor da orta saha.
Son maçta Nazım çok iyiydi.
Helsinki'de Nazım iyiydi. Mesela orayı Nazım alabilir. Ferdi veya Novak. E oraya bir oyuncu gelecek. Değişebilir. Ön taraf Mesut, Pelkas gelecek. Değişebilir. İrfan gelecek. Değişebilir. E, Santrfor zaten tamamen eksik olarak gözüken bir yer. Yani baktığında hani kaleci ve geri üçlü dışında ki orada da Serdar Aziz var yani belki o da değişebilir.
Evet.
Ee, kaleci ve geri üçlü dışında her yer değişebilir şu anda.
Şimdi madem tekrar o konuya geldik, ilerleyen dakikalarda soracağım dedim. Bana da şey almışlar, ne ilerleyen dakikası saat bir <laughs> oldu diye sorayım o zaman.
Biz yeni başlıyoruz daha.
Şimdi Valencia hat-trick yapınca şimdi golcü transferi biraz hani merak ediliyor.
Hı. Yok öyle.
Alınırsa golcü Valencia ne olacak diye.
Rafta, rafa kalkmak gibi mi merak ediyorum? Yani rafa mı kalkacak böyle?
Yani ilk on bir için direkt bir golcü transferi yapılır mı Valencia?
Yapılmalı. Çok net. Ha Valencia'dan daha alt alacaksanız ya Valencia oynasın onun yedekliğini almayın. Serdar Dursun var.
Peki sen ne diyorsun? Valencia'nın bu performansı devam eder mi?
Ya valla
Mehmet Ayan bizden önceki programda, ben de şahit oldum, burada stüdyodaydım. Yani iyi futbolcu ama iyi bir golcü değil. Yani bana göre diye bir yorum yaptı.
ya, e, golcü şöyle Mehmet Ayan hani gol vuruşu olarak mı söyledi onu? Ama bence baktığında ligde santrfor bölgesi en uç oynayan oyuncular açısından söylüyorum. E, fizik olarak böyle ufak tefek gibi gözüküp hava topu var mı? Var.
Var.
E, sırtı dönük oyun var.
E, dribbling zaten kanat oyuncusu oynayabilme özelliği de zaten oradan geliyor. Dribbling var. Adam eksiltme özelliği var. Uzaktan şut var. E, gol yani gol vuruşu da yani tamam çok yüzde yüz. Aa evet Mario Jardel değil ama e, attığı iki tane golü gördük işte.
Mem- Mehmet Ayan da çok iyi yorumcu ama o da çok iyi golcü değil.
Lamba gibi astı yani.
<laughs>
<laughs> Güzel. Güzel.
Güzeldi gerçekten.
Ya şey Valencia e, zaten Valencia'nın da böyle bir iddiası olduğunu sanmıyorum. Çünkü Valencia ileri uçta tamamlayıcı bir oyuncu. Futbol kariyeri de
Gezici.
Evet.
bununla beraber. Ama iyi bir golcüyle, iyi bir forvetle oynasa e, Valencia e, çok daha verimli olabilir Fenerbahçe'de.
Peki ama şimdi golcüyü aldı diyelim. İyi bir golcü.
Evet.
Herkesi de o söylendiği gibi tatmin edecek isim ki o isim hala e, merak ediliyor.
Tamam. Bence şu anda net bir isim yok.
Net bir isim yok diyor Volkan Demir. Valencia'yı nerede nasıl değerlendirecek?
Şimdi X diyelim o isme. En uçta oynayacak isme X diyelim.
X dedik.
X dedik. Arkasında iki tane skor katkısı yapma zorunluluğu olan oyuncu oynatmak durumundasınız. Çünkü sizin sol çizgi oyuncunuz Kyle Larin değil. Beşiktaş'tan örnek vermek gerekirse. Sağ çizgi oyuncunuz Sofiane Feghouli değil. Sizin çizgi oyuncularınız hem işin savunma boyutunda hem de hücum boyutunda olmak zorunda olan yüzde elli elli oyuncular.
Oyun yapınız gereği.
Hücumu savunma anlamında söylüyorum.
Evet.
Yani bu oyunculardan kim gelirse, Kolasinac da gelse, Osayi Samuel veya Nazım hangisi oynarsa oynasın onar tane gol katkısı alamazsınız bu adamlardan. Sizin X isimli futbolcunun arkasında oynatacağınız ikiliden onar gol katkısı almanız lazım. Buna en yakın isim kim kadroda? Pelkas.
Evet.
Pelkas e, maç sayısına göre tabii ki e, inşallah bir daha bir sakatlık yaşamaz uzun süreli. Maç sayısına göre on civarı golü zorlayacak bir oyuncu. Öbür tarafa gel. Mesut on atar mı?
Atması lazım. Atar mı şüpheliyim, atması lazım.
Asist, bak asist sayısı olarak bulabilir ama çift taneyi ben gol olarak bulabileceğini zannetmiyorum.
Evet. Bence asist
Evet ama atması lazım.
İşte Valencia atar.
orada Valencia'yı kullanabilir.
Valencia onu zorlar. Hani santrfor değil de arkada da oynarsa onu zorlar bence.
İrfan Can?
İrfan Can da çok golcü bir oyuncu değil. Evet, kalite yani belki de şu an bizim ligimizde Türk oyuncuları alt alta yazdığımızda en kaliteli oyuncu diyebilirim. Yani düşünüyorum hakkını yemeyeyim e, kimin kim diye mesela. Hani yaratıcılık olarak baktığımda hani bizim bu ligden A milli takıma gönderdiğimiz oyuncular zaten belli. Bence onların içinde en yetenekli oyuncu İrfan. Ama mesela golcü bir oyuncu değil. Belki İrfan'ı mesela Gustavo İrfan gibi belki bir geride değerlendirebilir maçına göre. Orada da kesinlikle skor katkısı alınması gereken Skor katkısı vermesi gereken oyuncular olması lazım o ikilide. Ee, yeni santrforun arkasında da Valencia'yı oynatırsam ben itiraz etmem.
Japon oyuncu altı mı oynuyor Volkan?
altı sekiz.
Hah, yani ben çünkü şaşırdım orta saha istemesine. Saygı duydum çünkü niye? Evet, adam otoriteyi kuracaksa, kendi takımını yapacaksa ve işin sonunda da ifadeyi kendisi verecekse, faturayı kendisi ödeyecekse, evet adamın kararlarına saygı duymak lazım. Ama şaşırdım. Desen ki en kalabalık, en isimli, en C V'si dolu orta saha hangi takımda var? Fenerbahçe'de çok fazla oyuncu var orada.
Evet. Çok var.
Şaşırdım. Bir de bize başka bir şeyi gösteriyor. Yani oradaki sekiz dokuz oyuncu ya rağmen yabancı istiyor bir de hoca yerli statüsüne rağmen. E demek ki orada da bir şeyler zamanında yanlış yapılmış. Hocanın hala oraya oyuncu istemesiyle ilgili.
sekiz dokuz oyuncu dediğin e, rotasyon artık üç oyuncu. dört oyuncu. Gustavo Zayt, Sosa, Mert Hakan. E, Mesut Özil, Pelkas, İrfan Can.
Çok kesilecek oyuncusu var ama hala yani.
Hayır hayır şöyle. E, Mesut Özil, Pelkas ve İrfan Can artık orta saha oyuncusu olarak kullanılmıyor.
üç dört üçün ileri
Evet ama ileri
Forvet,
tarafı gibi kullanılıyor.
de forvet arka, evet, forvetin tam arkası.
forvet oyuncu, forvet oyuncusu olarak kullanılıyor.
Evet.
Ama ben Mesut Özil'in de yerinin şu anlattığım matematikte garanti olmadığını görüyorum.
Yani e, ben de öyle düşünüyorum. Yani çok net yüzde yüz bu adam formayı alır. Zaten Mesut'u yazarsın sonra diğerleri, öyle bir durum yok şu anda.
Evet, öyle bir durum yok gibi görünüyor.
Evet.
Peki yine sorularınızla birlikte döneceğiz. Şimdi biraz da Süper Lig'de oynanacak maçları, <clears throat> oynanan maçları da yine konuşacağız, konuşalım. Hemen bir Beşiktaş Fatih Karagümrük maçı öncesinde her iki takımdaki son durumu haberimize bakalım. Sonrasında sorularınızla birlikte hem bu haftanın maçlarını hem de geride bıraktığımız karşılaşmaları konuşacağız.